Evet. Yaklaşık e, bir 150 bin dolar civarında aylık gelirim var. Ne kadar? 150 bin dolar. Oh. Oh. <laughs> ayrıca Araba ayrıca. Yani. Oh hemen adaylarımızdan sorular var. Araba var mı? Ev var mı? Diyorlar. Tabi tabi ben kısaca onları da anlatayım da size. Nevmette bir rezidans dairem var kanyonda. Bülent Bey, Hasret Hanım diyor ki gerek yok bu kadar paradan sonra. <laughs> her şey olur zaten. <laughs> <Ya. gülüyor> o parayla her şey olur mu? Yani. Her şey olur değil, değil mi? Şey. O oh. Evet Bülent Yaklaşık Bey. Levent'te bir rezidans dairem var kanyonda. Levent'te rezidansımız var, evet. Evet, ulusta iki tane dairem var. Oh, ulusta iki tane daire. Ayrıca İstinye'de bir yine rezidansım var. İstinye'de bir rezidans dairem var tekrar. İstinye'de rezidans dairemiz var. Evet. evet. Arabayı zaten saymıyorum artık. Arabaları söylemeye gerek yok tabii. Arabaları. Sanmıyorum. Bir dakika, arabaları söylemeye gerek yok. Ne demek söyleyelim? Kaç tane yani arabanız var? Yani şöyle, yani 8-10 tane arabam var diyor. Oh! <laughs> oh! <laughs> oh! <laughs> <Wow! gülüyor> Bilal Bey, ben ben yaklaşık Bey. olarak ve yaklaşık olarak 10 milyon dolar civarında da birikimim var bankada. Yaşını soralım Masel Bülent Bey, şimdi siz Olsun, e, telefona bağlandınız ya. Evet. Hasret Hanım böyle süreç hiç fark bir şeyden... etmez. Hangi adayı için gelirse gelsin. Ah, hiç has... fark etmez. Ha, ha, ayrıca buradan şunu da söyleyeyim Hasret Hanım da çok beğendiğim adaylardan biri. Teşekkür ederim. <laughs> fakat mi? hiç fark etmez. Fakat. Yaşınız fakat, kaç? E, yaşınız kaç Bülent Bey? Il, 51. 51 yaşındayım. sesiniz çok genç geliyor ama. Teşekkür ederim. Daha Biraz öyle. Süper. Kendinize baktınız demek ki. Evet sürekli spor yapıyorum. Bal fındık, ceviz sürekli iyi besleniyor diyebilirim. Bilal Bey bir saniye. Hatret Hanım ne alıyoruz? <laughs> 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 Hayır o kadar şey söyleyince ben vav wow, yapmak icap etti <laughs> gibi <Tamam>. geldi. <laughs> Bilal Bey buyurun. Ee, efendim benim adayım aslında e, belki Reyhan izleyenlere, izleyenlere, izleyenlere Rey, biraz ilgi Reyhan, Reyhan hanım mı Bilal bey? Reyhan hanım mı? Hayır hayır hanım Reyhan var. hanım Reyhan Hanım da değil, Hasret hanım da değil. Nasıl? Yani ee, yani iki tane güzel. bayanımız var. <laughs> evet ikisini de çok beğendim çok güzel bayanlar ama ne? benim adayım Haluk bey. Ne? Haluk bey. <laughs> İnanamıyorum. Ben size şöyle söyleyeyim. Ben yıllarca Hollanda'da yaşadım. Kesin şaka yapıyorsunuz. Yok gerçek söylüyorum. Haluk gerçek Bey söylüyorum. Neymiş? Haluk Bey. Haluk Bey'e talibim. Ben daha önce bir evlilik şaka, yaptım. Şaka, mı acaba? Yok gerçek. Abi, gerçek Haluk Bey. Pardon. Haluk Bey'le görüşebilir miyim? Ee, benim buyurun. Haluk Bey. Haluk e, Bey'le buyurun. Size şöyle söyleyeyim. Ee, fiziğinizi beğendim. Bilal bey. Bünel ...kendinize Bey. bakan bir insansınız. Buyurun. Bilal Bey. Anlamadım Buyurun şimdi. Bir dakika anlayamadım ki siz bana niye talep oluyorsunuz ki ben? Bilal Bey ben <laughs> anlayamadık bu iş. Buyurun Serdar Hanım dinliyorum sizi. Bilal Bey yanlış anladık sanırım. Hayır hayır yanlış anlamadınız. Ben Hollanda'da daha önce bir bayra evliydim. Efendim? Hollanda'da daha önce Hollanda'da biliyorsunuz bu işler resmidir yani erkek erkek evlilik. Erkek erkeğe mi? Erkek erkeğe. Evet, Evlilik evet, Hollanda'da de... resmidir diyorum. Evet. E, e, doğrudur. Hollanda'da böyle bir evet. grup var. Yok bu e, şaka. Gerçekten bu gerçek olamaz. Kesinlikle. Yok beyefendi dedi doğru ama. Yani Bülent Bey'in dediği doğru ama. benim gibi adama benim gibi adama bunu böyle yani ben hiç duymamış olayım. Hiç de aramamış olun beni. Yani. Ama beyefendi Böyle bir şey olamaz. Hollanda beni ilgilendirmez. Ben Türk erkeğim, sapına kadar da erkeğim. Bülent Bey! Bülent Bey! Hatta mısınız? Telefonumuz düştü. E, yerinde de Sabit bir karar olmuş.